Bence şu an dünya yaşanabilir bir yer değil. Yani kimse üstüne düşen görevi yapmıyor. Ve bence bizim kuşağın üstüne çok fazla şey düşüyor. Bence bizim kuşak her şeyi değiştirecek. Onun dışında çok memnun değilim yaşadığım çağdan ama işte elimizden bir şey gelmiyor. Karikatür aslında bence bayağı önemli bir şey el yeteneği olan insanlar için. Mesela benim şahsen çizim yeteneğim hiç yok ve özeniyorum çizebilen insanlar için. Bence bir insanın kendisini ifade etmesi için en güzel yollardan biri.
Çok teşekkür ediyorum.
Dediği gibi hani şu an çok iyi bir durumda değiliz özellikle. Fakat işte elimizden geleni yapıyoruz. Herkesin de bir şey çaba göstermesi gerekiyor bu dönemi atlatmamız için en kısa sürede. Gelecekle ilgili şu an hiçbir şey söylemiyorum. Hiçbir şey öngöremiyorum diyeyim. Bakacağız artık. Hem mizah açısından hem farklı şeyler açısından. Hani direkt doğrudan değil ama dolaylı yolla birçok şey anlatılabiliyor karikatürle. Çok güzel bir şey. Tebrik ederim.
Lara Genç, 18 yaşındayım. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Hiç şey yapmamıştım.
Gelecekle ilgili düşünceleriniz.
Ya gelecek bence şu andan çok daha iyi olacak. Çünkü bizim kuşağımız daha bilinçli, daha hani insanlarla nasıl hani davranmasının gerektiğini bilen, daha en azından çevre için olsun, insanlar için olsun her zaman daha bilinçli bir kuşak ve bence çok dediğim gibi daha bilinçli bir kuşağız. Hani en azından daha bir şeyleri değiştirebilecek bir kuşağız. O yüzden hani çok daha iyi olacak.
Harikasınız. Siz söylemiştiniz. Karikatürle ilgili peki düşüncenizi alalım. Karikatür nedir diye bir şey sorulsa size ne dersiniz?
Ya ben karikatürü sadece çizim olarak biliyorum. Hiç öyle hani şey olarak bilmiyorum.